11. yüzyılın ortalarına doğru önceleri Basra'da, daha sonra Bağdat'ta İhvan-ı Sefa adlı uzlaşmacı bir düşünce akımı ortaya çıkmıştır. İhvan-ı Sefa'ya mensup bulunanların gerçek kimlikleri, nerede ve ne zaman yaşadıkları hakkında kesin ve ayrıntılı bir bilgi yoktur. Akımın amacı Müslümanları bağnazlıktan kurtarmak, bilim anlayışını ve doğa bilimlerine dayanan felsefeyi egemen yapmak, toplumu düzeltecek bir aydın ahlakı yaratmaktır. İhvan-ı Sefa mensupları kendilerini aydınlanmaya ve ahlak bakımından arınmaya adamış kişilerdi. İhvan-ı Sefa'ya göre şeriat yanlış inançlarla bozulmuştu, felsefe ve bilim anlayışıyla temizlenmeli, gerçek özü meydana çıkarmalıydı. İhvan-ı Sefa, Resail yani Risaleler adı verilen 52 bölüm ya da Risale'den oluşan bir tür ansiklopedi ile öğrendiklerini kaleme almışlardır. Resail daha sonra Mısır'da bastırılmıştır. Hilmi Ziya Ülken, İslam Felsefesi adlı kitabında İhvan-ı Sefa matematikte Pisagor'a, mantıkta Aristo'ya, metafizikte Platon'a, ahlakta Sokrates'e ve dini felsefede Farabi'ye bağlıdır diyerek bu eklektik yapıyı ortaya çıkarmıştır. Resail, harfler ve sayılara dayanan matematiksel açıklamalarla başlamakta, daha sonra mantık ve doğa bilimleri konuları geçmektedir. Ancak İhvan-ı Sefa genelde tüm felsefe yaklaşımını nefs ve nefsin nitelikleri üzerinde dayandırdığı için Resail sonunda mistik ve sezgisel bir yorumla marifetullah'a yani Allah'ın bilinmesine ulaşmaktadır. İhvan-ı Sefa, özde egzoterik bir örgütlenme olarak dinin görünür kurallarını sıradan insanlara yöneldiğini ancak yüce ruhlara sahip olanların bu kuralların ötesine geçerek derin düşünsel kuramlara gereksinim duyduklarını kabul ederler. Kendi felsefelerinin amacının da güçleri oranında insan ruhunu Tanrı'ya yaklaştırmak olduğunu ileri sürerler. Felsefe dizgelerinde zahir yani dışsal ve batın yani içsel gibi kavramlara da önem veren İhvan-ı Sefa bu kavramları da duyumlar, algılar evreniyle akıl evreni olarak nitelendirmiştir. İhvan-ı Sefa maddi nesnelerin bilinmesini yani doğa bilimlerinin önemini vurgulamakta, dış evreni kavrayan kişinin akıl evrenine benzetme yoluyla ulaşabildiğini söylemektedir. Metafizik bilgilerine giden yol fizikten geçmektedir. İhvan-ı Sefa'ya göre bilginin fizik ve metafizik boyutlarını birbirine yansıtmakta, simgelemektedir. İhvan-ı Sefa bilgiye ulaşmanın 5 ayrı yöntemini vurgulamıştır. Duyular yoluyla, akıl yoluyla, kanıtlama yoluyla, nakiller yoluyla, vahiy ve esin sezgi yoluyla. İhvan-ı Sefa'ya göre bilgide ve gerçeklere ulaşmada bir yol göstericiye, bir öğretmene ihtiyaç vardır. Ancak bu düşünceyi Batıniler gibi İmam-ı Masum zamanına Kadar İmam-ı Masum düşüncesine kadar götürmemişlerdir. Bilgi kuramını temelde duyumsalcı olarak kabullenirler. Vesaire bilimler basitten karmaşığa doğru gitmektedir. Matematik ve mantık, yani soyut biçimlerin bilimi, doğa bilimleri, astronomi ve fizik, zihin bilimleri, deneysel ve akılsal psikoloji, tevhid ve kelam, doğanın metafizik bilimleri, ahlak, tüm bilimlerin hedefi olan toplumları düzenleyen, yasaları veren bilim dalı sosyoloji. İhvan-ı Sefa'da bir tür evrim düşüncesi de vardır. 19. yüzyılda bazı düşünürler buna kapılarak abartılı bir yaklaşımla onları çağdaş evrim düşüncesinin önderleri gibi kabul etmişlerdir. İhvan-ı Sefa'nın o döneme dek görülmemiş bir cesaret ile doğanın tüm aşamalarında sürekli bir gelişim olduğunu söylemektedir. Risalelere göre bitkilerin ilk derecesi madenlerin son derecesine, bitkilerin son derecesi hayvanların ilk derecesine bağlıdır. Bu sürekliliği belirtebilmek için risaleler hayvanların insanlara geçişini de açıklamakta, maymundan insana benzer niteliklerin nasıl bulunduğunu da açıklamaktadır. Ancak bu evrimciler insandan meleklere, oradan da ilahi evrene ve mutlak varlığa doğru yükselişi anlatmaya devam ettikleri için görüşlerinin çağdaş evrimle ilintili olmadığını anlaşılmaktadır. Sonuç olarak İslam ansiklopedistleri olarak nitelendirilen İhvan-ı Sefa'dan günümüze kalan bilgiler hemen tümüyle Resail'de yazılı olarak dayanmakta, örgütsel yapısı ile eylem ve etkinlikleriyle ayrıntılı olarak bilinmemektedir. Risaleler bu akımın entelektüel nitelikte tümüyle düşünceye dayanan bir aydınlanma sürecini hedeflediğini ortaya koymaktadır. İhvan-ı Sefa'nın kendi döneminde ortaya koyduğu düşünsel yaklaşım oldukça akılcı ve ilerici özellikler taşımaktadır. Ancak bu akımın asıl önemi risalelerde açıklanan öğretinin sonradan gelen birçok akım, tarikat, siyasal grupları etkilemiş olmasıdır. Risalelerin içerdiği düşüncelerin hatimi İsmaili akımlarda ve Karmatilerde gözlemlemek olanaklıdır. Daha sonra İhvan-ı Sefa'nın birçok düşüncesinin çeşitli tasavvuf okullarında öğretildiğini ve Aleviliği de etkilediği söylenmektedir.